Canlarım, seansımız bitti ve kapanış duamıza geçiyoruz. Evet canlar, her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan anne baba Tanrı'nın sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı beden devanızın ilahi hattını tüm çakranızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelenmesine, merkezlenmesine, hizalanmasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi, yüksek benliklerinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürlerinizi kalbinizden nefesinizle verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın, tüm ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin, bileşenlerinin dengelenmesini ve stabil edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabil edilmelerini talep ediyorum. Ve sizi gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümlenmesini talep ediyorum. Öyle olsun, öyledir. Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Oldu, oldu, oldu. 3 kere tıklıyoruz. Evet canlar, seansımız sona erdi. Hepinize şifa olsun. Öpüyorum.